İyi günler Magazin Express izleyicileri. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. İlginç gelişmeler yaşandı yine. Hani ilginç derken aslında çok sık sık yaşanmaya başladı aslında bu olay. Nedir bu? Hani ünlü isimlerin yakınları olsun ya da ünlü isimler, hatta ünlü de olması gerekmiyor. Bir şekilde hani böyle çok fazla göz önünde olan insanlar özellikle tercih ediliyor. Kimler tarafından? Dolandırıcılar tarafından arkadaşlar. Çok dikkat etmek gerekiyor. Bu dolandırıcılar şimdi yeni bir böyle yol buldular. Hedef kitlesi de işte böyle ünlü simalar olabiliyor ya da ünlü simaların yakınları olabiliyor ya da işte yine bizler bile olabiliyoruz. Yani bana bile hani böyle derler ya, tabiri caizse olta atıyorlar. Hani ben tabii yapmıyorum çünkü biliyorum artık bildik <laughs> öğrendik bu işleri. Ve anında engelliyorum ya da saf dışı bırakıyorum onu. Ama pek çok insan maalesef bu kandırmacaya, dolandırıcıların oyununa gelebiliyorlar. Evet, kim bu sefer geldi? Kerem Bürsin'in annesi Çiğdem Hanım geldi arkadaşlar. İnstagram hesabı dolandırıcılar tarafından çalındı. Ve bunu da sosyal medyadan bildirmek zorunda kaldı Çiğdem Hanım. Ve tabii ki aslında tabii yani dolandırıcının hedefi şöyle oluyor arkadaşlar. Özellikle genellikle kolay yoldan hani para kazanma falan gibilerinden şey oluyor. Bu arada ben hani çalındı kapanmadan hesabın belki hani dedim lazım olur diyerekten Kerem Bürsin ve Çiğdem Hanım'ın ailesiyle ilgili çok güzel kareleri sizinle paylaşmak istedim. <laughs> Yeğeni Kerem Bürsin'in ablası. Yani işte bakın burada belirtmiş zaten. Eski hesabım çalındı diye yeni bir hesap açtı Çiğdem Hanım. Ve buraya da işte eski hesabın çalındığına dair orada bir açıklaması var. Şimdi göreceksiniz. Burada işte fotoğraflar aslında bu eski hesabı. Ve eski hesabındaki bu işte bakın burada yazıyor. Merhaba arkadaşlar, ne yazık ki dün birisi resmi işte hesabımı çaldı falan diyerekten açıklaması var. Bu arada Kerem Bürsin'in devam ediyor kadın ve erkek eşitliği konusundaki sosyal projesi ve onunla ilgili fotoğraf çekimleri de yapıldı yine. Efendim işte hani aile artık böyle öyle bir hale geliyor ki aile şeyine vurmaya başlıyorlar.
Ama şöyle yapıyorlar. Sizin de aklınızda olsun mutlaka. Bu oyunlara gelmeyin, dolandırıcıların oyunlarına. Şöyle yapıyorlar. Mesela sizin bir arkadaşınız ya da işte çok fanı olduğunuz bir ünlü olsun. Sizi takip etmeye başlıyormuş gibi gözüküyor. Ya da arkadaşınızdan böyle ilginç storyler gelmeye başlıyor. Nedir bunlar? İşte kolay yoldan para kazanma yolları. Yani işte böyle böyle yatırım yaptım arkadaşlar diyor, süper para kazandım falan diyerekten böyle bu şekilde olta atıyorlar arkadaşlar. Oraya şuraya tıklayın, buraya tıklayın deniyor. Ve oraya eğer tıklayıp da adınızı, hesabınızı girdiğiniz anda hesabınızı ele geçiriyorlar arkadaşlar. Ve o hesap sizin olmaktan çıkıyor, onların oluyor. Şifresi çünkü vermiş oluyorsunuz. Ve bir şekilde aynı şekilde böyle oradan da hop seçiyorlar böyle. Diğer işte herkese, arkadaşlarınızı, başkalarını bilmem neyi. Onlara da aynı olta atmaya başlıyorlar. Bu şekilde devam eden bir süreç. Bu arada para talepleri oluyor. Yani bana işte parayı şöyle verin, biz size hemen şöyle şu şekilde para kazandıracağız diye kısa yoldan. Onu yapanlar aralarından denk gelmesi için onlarca, yüzlerce kişiye böyle olta atıyorlar. Ve maalesef öyle para verenler de olmuyor mu? Oluyor. Ve o parayı da geçmiş olsun arkadaşlar. Ve dolayısıyla Çiğdem Hanım'ın hesabı da bu şekilde hacklenmiş anladığım kadarıyla. Çünkü bana da o dolandırıcılardan story mesajları gelmeye başladı. Çiğdem Hanım'ın story mesajları vasıtasıyla işte şöyle kolay yoldan, yok böyle bilmem ne yoldan storyler atılmaya başlandı. Anlaşılan o ki işte maalesef Çiğdem Hanım da o kişilerin kötü niyetine maruz kalmış ve hesabı çalınmış. Tabii uğraşıyormuş hesabı geri alınması için. Bunun bir süreci var. Önce kendi hesabını bir şekilde böyle hani şikayet edilmesi gerekiyor. Spamlanması gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bu şekilde onlarca, yüzlerce Instagram'a bildiri gelince o hesap bir şekilde incelemeye alınıyor. İncelemeden sonra evet çalındığına dair hükmedilirse tekrardan hesap sahibine geri verilmesi için yapılıyor. Ama şimdi Çiğdem Hanım tabii yeni hesap açmış. Ve buradan tabii bildirmek zorunda kaldı bütün işte kendisini takip edenlere ve dikkate almayın dedi.
Ve işte yani bu daha önce biliyorsunuz Kerem Bürsin de başına geldi. Kerem Bürsin'inki çok daha farklı bir yoldan geldi. Onunki daha farklı, yani çünkü çok farklı yollar ateşi yapmaya başladılar. Bu hesap çalınma olayları ne yazık ki iyi niyete şey yapıyor. Bu arada ambulans sesleri geliyor. Bizim burada yakında hastane var arkadaşlar. İşte böyle ambulans sesleri de gelebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Yeni yılda çekilmiş ama başka bir yeni yılda tabii, çok eski, birkaç yıl öncesine ait aile fotoğrafı. Kerem Bürsin'in işte Amerika'da olduğu zamanlar, ailesiyle birlikte geçirdiği zamanlara ait. Burada çok tatlı maşallah. Çiğdem Hanım'ın torunu aynı zamanda. İnşallah Kerem'den de bekliyoruz. Yani biliyorsunuz o yönde hani ablasının da şeysi var. Ne zaman hala olacağım diyor yani. Evet yani Kerem'den de bekliyorlar artık. <laughs> İşte bu eski hesabında şeysi. Çiğdem Hanım aslında çok dikkatlidir. Yani herkese hesabını açmıyor. Herkese arkadaş olarak kabul etmiyor. Normalde hesabı kilitli. Ama bir şekilde demek ki orada hani hesabını da işte gören ya da işte ya da şöyle bir şey olabiliyor. Yani hesabında kayıtlı olan bir kişi tarafından, yani orada işte takip eden bir kişi tarafından ona mesaj gelmişse, eğer o ona tıklamış da olabilir tabii. Bence öyle oldu zaten. Ve o şekilde kendi hesabında maalesef ele geçirmişler. Ama mutlaka geri alacaktır. Ama bunun bir süreci var bayağı bir. Dediğim gibi biraz uğraş gerektiriyor. Hatta bu işi çözen, bu işi çok iyi bilenler tarafından çok kısa sürede de çözüleceğine inanıyorum. Zaten Çiğdem Hanım Amerika'da yaşıyor. Bir de öyle bir avantajı da var. <laughs> Yani Facebook, Instagram'ın merkezinde yaşıyor Amerika'da. Hani orada çok daha kolay çözüleceğini düşünüyorum olayın. Çünkü biliyorsunuz Kerem Bürsin de biraz hani birkaç gün geçti ama o da çözdü. Biliyorsunuz kendi hesabını sonradan geri aldı. Yani o yüzden siz hepiniz dikkat edin. Evet, bunu paylaştık. Bu Hande Erçel'le Kerem Bürsin'le olan bu arada hani annesi ne bahsetmişken, yeni yılla yaklaşırken, yılbaşı yaklaşırken işte güzel işte şeyler de düşünüyor, haberler de geliyor kulağıma ama tabii bunların nasıl olacağını bakacağız, göreceğiz. Şöyle güzel haberler geliyor. Kerem Bürsin de Hande Erçel'in işte yılbaşına tabii yine birlikte girecekleri ve annesiyle ve ailesiyle, işte Amerika'daki ailesiyle de yine böyle görüntülü konuşma yapacakları, işte görüntülü video konferans yapacakları söylendi, konuşuluyor. Duydum ben öyle ve o şekilde yılbaşlarını kutlayacaklar. Ama demin de söylediğim gibi aslında yani tabii ki aslında asıl bu hani Christmas olayı, yılbaşı olayı Müslüman olmayanlar tarafından çok daha hani tabii şey kutlanıyor, coşkuyla kutlanıyor. Ve bunun yanında tabii ekonomisi düzgün olanlar tarafından daha da güzel kutlanıyor. Bizde şimdi tabii olaylar çok farklı. Ülkemiz çok farklı şeylerden geçiyor, evrelerden geçiyor arkadaşlar. Yani ve geçtiğimiz sene biliyorsunuz çok felaketler yaşadı. Depremler, seller, yangınlar ile boğuştu ülke. Hadi bir de üstüne hastalık, pandemi, ölenler. Yani her gün ölen insanlarımız var her hafta. Kerem Bürsin'in bu konuda çok hassas olduğunu duydum ben, biliyorum. Ve siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla yılbaşı kutlamalarını böyle ha ha cu cu diye yapmayacaklar ama Hande ile birlikte geçireceklerini yeni yılı duydum. Belki story falan paylaşırlar. Yani yeni yılınız kutlu olsun mesajı. Yani sağlıklı olsun mesajı mutlaka paylaşırlar diye düşünüyorum. Yani ama hani böyle insanlar böyle coşkuyla işte sokaklara çıkıp eskiden öyle en azından yeni yılın o şekilde kutlandığı günler bizde artık çok fazla o ünlüler tarafından özellikle olmayacak. Görüyorsunuz işte yani bir atıyorum bir Hülya Avşar vakası var. Bunu değinmeden edemeyeceğim. Hülya Avşar'ın o simit olayı görüyorsunuz nasıl tepkilere sebep oldu arkadaşlar. Yani böyle hani normal bir zamanda bunu söylese bu kadar hani şey olmaz ama zaten hani gündeme gelmeyi çok iyi <laughs> başarabilen bir sanatçı Hülya Avşar. Çok güzel medyayı yönetebilen ve kendinden bahsettirebilen bir sanatçı. İyi veya kötü. Orada bu şekilde bir şekilde gündeme gelmeyi başarıyor ve simit olayı da bundan bir tanesiydi. Ama sonuçta ünlüler ne diyeceklerini artık seçer oldular. Dolayısıyla nasıl yapacak, davranacaklarını da yılbaşı kutlamaları yani böyle ünlülerden Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den böyle şak şak falan çok beklemeyin arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz doğum günü bile hani böyle kutlaması bile hani böyle göstermediler yani. Yani birlikte baş başa geçirdiler Hande'nin doğum gününde.
Güzel şey yaptılar ama böyle şey işte yapmadılar. Keşke böyle bir story paylaşsalar. Hani yeni yılda sağlık, mutluluk herkes için falan diye böyle güzel böyle dileklerin olduğu bir video paylaşsalar ikili olarak. Yani bunu yapmıyorlar. Uzun zamandır yapmıyorlar. Umarım bu yıl başında öyle bir şey yaparlar. Çünkü sonuçta siz hayranların da çok şey borçlular. Ben onu her zaman söylüyorum. Sizin için en azından böyle bir güzel bir mesaj niteliğinde bir şey paylaşmalarını aslında ben isterim. Siz de istersiniz eminim. Sizin için zaten söylüyorum. <laughs> Evet, işte bu diziyle ilgili bir şey paylaştım bir önceki videoda da. Yani dünyada hala çok büyük ilgili izleniyor. Ama hala bana çok büyük mesajlar geliyor her yerden. İspanya'dan, şeyden, Kolombiya'dan, Arjantin'den falan. Yani o yüzden hani Sen Çal Kapımı dizisi hani ödüller ülkemizde böyle yeteri kadar böyle almamasa da yeteri kadar neredeyse almamış gibi bir şey yani. Hem Kerem Bürsin hem Hande Erçel ama dünyada gönülleri fethetmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve aslında özledik. Yani gerçekten böyle hani yok işte görüyorsunuz işte yani yapmaya çalıştılar ettiler tutmadı yani. Hep böyle işte birbirine benzer yok o onu aldattı, o bunu aldattı, o onu kuyusunu kazdı, o ona şey yaptı, işte o ona şiddet uyguladı, o falan filan. O şekilde diziler var şu an. Hala drama ağırlıklı ya da işte böyle yani saçma sapan, ben saçma sapan diyorum, iç karartıcı diyorum hatta dizilerimiz var. Zaten içimiz kararıyor, içimiz sıkın. Bir de böyle diziler koyuyorlar. Ben açıkçası izleyesim gelmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben mesela Sen Çal Kapımı dizisi gibi diziler çok daha fazla olmalı. Yani biraz insanlara neşe vermeli, biraz böyle umut vermeli. O en az eve geldiği zaman o sıkılmış halini biraz olsun dağıtmalı diyorum dizilerin. Sen eve geliyorsunuz yine aynı kafada diziler koyuyorsun ekrana. Olmuyor yani. Evet. İnşallah olacaktır. Kerem Bürsin de Hande Erçel'in seneye bahsetmiştim daha önce. Çok güzel bomba gibi projeleri var. İkisinin de Kerem Bürsin de Hande'nin. Ve güzel haberler de bekliyoruz onlarla ilgili. Biraz erteledikleri haberleri bakacağız, göreceğiz. Bizi izlemeye devam edin efendim. İyi günler diliyorum. İyi hafta sonları.